3, 4.
İzmir, Karaman, İzmir, Karaman, İzmir, Karaman, İzmir, Karaman. Elleri havada, Kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar daha iyi, yıldızlar daha iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain, eşekler daha iyi, eşekler daha iyi. Elleri havada, Kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya.
Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. Nasılsınız? Duyamıyorum. Sesiniz çok az geliyor. Nasılsınız? Evet, şimdi duydum. Ben de çok iyiyim. Bu haftaki dersimizde sizler için hazırlamış olduğum şarkı Kufi. Kufi. Bardak oyunlarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Hazırsanız başlıyoruz efendim. Evet, ilk tartımım olan İzmir, ikinci tartım olan Karaman, üçüncü tartımım İzmir, dördüncü tartımım Karaman. Bu tartımları arka arkaya koyduğumda kaç tane tartım ediyor? 4 tane. Demek ki benim şarkım 4 dörtlük. Yukarıdaki dördün anlamı bir ölçü içerisinde 4 tane dörtlüğün olduğunu bize ne yapıyordu? Anlatıyordu. Başlıyorum ilk tartımımdan. Önce İzmir. Altına yazmıştım zaten. Ta ta. İzmir. Yani ta ta. 3 4. Ta ta. 3 4. Ta ta. 3 4. Ta ta.
Bu tamamsa diğer tartımıma geçiyorum. Karaman. Karaman için ise şak, al, koy yapıyorum. Yani bardağıma artık müdahale ediyorum. Şak, al, koy. Bir daha yapıyorum. Şak, al, koy. Bir daha yapıyorum. Şak, al, koy. Bir daha yapıyorum. Şak, al, koy. Yalnız bir şey unutmadan hemen söylemek istiyorum. Karaman tartımımda benim solumdaki arkadaşımın bardağını alıyorum. Hemen şak, al, koy. Şak, al, koy. Bu bardak benim değil artık. Başka bir arkadaşımın. Şak, al, koy. 4 tane veya 5 tane arkadaşımın olduğunu yuvarlak bir çember düşün. Bu şekilde oynadığını düşün. Burada bir arkadaşım var. Ben o arkadaşımın bardağını alıyorum. Buraya koyuyorum. Anladık mı? Tabii ki anladık. İzmir, Tata, Karaman, şak, al, koy ve tekrardan İzmir, Tata, şak, al, koy. Bu benim şarkıma girerken iki defa çalacağım yer. Şimdi hocam biz bu şarkıyı hem çalıp hem nasıl söyleriz diye beni özelden arayıp soran öğretmenlerim oldu. Şu an ben şarkıyı çalamıyorum. Bunun nedeni zaten biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Telif hakları. Haliyle sizin bu parçayı tam net bir şekilde çalmanız için önceden iki defa İzmir, Karaman, İzmir, Karaman yaptırıyorsunuz. Hemen onu da zaten örnekleyeceğim. Konuşmam bittikten sonra İzmir, Karaman, İzmir, Karaman yaptırdıktan sonra iki defa nereye geçiyoruz efendim? Hemen parçanın sözlerine geçiyoruz. Yani şak şak, al vur koy ver, ta ta ve koy. Devam ediyorum. İki defa bunu yapıyorum. İzmir, Karaman, İzmir, Karaman, İzmir, Karaman. Bittikten sonra söz geliyor. Hemen onu da birleştireceğim. Geçiyorum söz kısmına. Şak, şak. Önce yine İzmir. Şak, şak. 3, 4. Şak, şak. 3, 4. Şak, şak. 3, 4. Şak, şak dedim ve diğer tartımıma geçiyorum. Gelibolu tartımım. Buradaki aldım. Sağ elimle, sağ elimin tersiyle aldım.
Al, vur yapıyorum önce. Al, vur. Tamamdır. Bir daha yapıyorum. Al, vur. Şimdi koy ver var. Aldım, vurdum, koy ve sol elime verdim. Gelibolu'yu yapıyorum şimdi. Gelibolu. Bir daha yapıyorum. Gelibolu. İzmir ve Gelibolu'yu birleştiriyorum. Bizim dersimizin işleme şeklimiz nasıldı dersimizi? Bütün, parça ve bütün. Şimdi İzmir ve Gelibolu'yu birleştiriyorum. Şak, şak, al, vur, koy, ver. İzmir, Gelibolu. Hemen ezgi geldi değil mi? İzmir, Gelibolu. Tamam mıdır? Bir daha yapıyorum. İzmir, Gelibolu. Bir daha yapıyorum. İzmir, Gelibolu. Veya bir diğer şekliyle yapıyorum. Şak şak, al, vur, koy, ver yapıyorum. Bu daha kalıcı oluyor. Şifrelemiş oluyorum. Şak şak, al, vur, koy, ver. Bir daha yapıyorum. Şak şak, al, vur, koy, ver. Bir daha yapıyorum. Şak şak, al, vur, koy, ver. Bu da bittiyse diğer iki tane sekizlik tartımıma geliyorum. O da ta ta ve bir dörtlüğüm var. Van tartımım koy. Şimdi buradaki sekizlik tartımlarıma yine van dedim ama bu sekizlik bir van. Tamam mıdır? Harikasınız. Şimdi hemen devam ediyorum. Gelibolu tartımım elimde. Ta ta koy. Bir daha efendim. Ta ta koy ve son olarak ta ta koy demiştim. Şimdi geldim bütün tartımlarımı bütün şeklinde çalmaya. Yani söz kısmında yapacağım bütün tartımların tamamını çalıyorum. Evet. Şak, şak, al, vur, koy, ver, ta, ta, koy. Şak, şak, al, vur, koy, ver, ta, ta, koy. Şak, al.
Elleri havada, Kufi kafada. Tamam mıdır? Evet, şimdi yukarıdaki iki defa çalacağım şarkının en başındaki tartım kalıbımı ve alttaki tartım kalıplarımı, ölçülerimi yukarıdaki ölçümle aşağıdaki ölçümü birlikte çalıyorum efendim. Bakalım. Evet, şimdi şarkıyla birlikte birleştirme zamanı geldi. Önce iki defa İzmir, Karaman, İzmir, Karaman yapıyorduk. Ondan sonra tekrardan İzmir, Gelibolu, Van, Van ve Van yapıyorduk. Evet efendim. Son 2, 3, 4. Ta ta şak al koy. Ta ta şak al koy. Ta ta şak al koy. Son olarak şak al koy. Elleri havada, Kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya dedim ve Kufi şarkımın da sonuna gelmiş bulunuyorum. Evet, bu haftaki konumuz Kufi'ydi ve Kufi şarkısını da bitirmiş olduk. Buradaki iki dörtlü sizler okulda şarkıyı açıp en başından itibaren bu göstermiş olduğumuz tartımlara göre çalabilirsiniz efendim. Bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz hoşça kalın, müzikle kalın efendim.